Selamlar herkese. Star Wars Outlaws'ın tavsiye edilen sistem gereksinimleri dün akşam saatlerinde açıklanmış oldu. Her defasında olduğu gibi dört tane burada madde var. İşte minimum, tavsiye edilen, işte iki K, dört K şeklinde ilerliyor. Şimdi sizlere ilk önce tavsiye edilen ekran kartlarını ve C P U özelliklerini vereyim, aynı zamanda hangi kalitede olacağı yönünde. Ondan sonra bu konuyla alakalı yorumlarıma geleceğim. Çünkü bazı konularda optimizasyona sıkıntı olacak gibi geliyor Star Wars Outlaws'a. Şimdi minimum konusunda en düşük ekran kartını G T X bin altı yüz altmış ekran kartı olarak almışlar ve A M D'de ise R X beş bin altı yüz X T, bunların ikisi de altı gigabayt aynı zamanda. C P U konusunda ise Intel'in i yedi sekiz bin yedi yüz K'ye işlemci konusunda almışlar minimumda. A M D konusunda ise Ryzen beş üç bin altı yüz konusu üç bin altı yüz burada. Minimumda ekran kartı ve işlemci özellikleri diğerli tabii ki de aynı, yani on altı gigabayt RAM işte Windows on bir tarzında. Benim ilgimi çeken asıl içerik aslında burada altmış beş gigabayt yer kapsaması oldu. Doğal olarak yani Star Wars Outlaws'ın açık dünyalı bir oyun olduğunu biliyoruz. dört beş tane büyük gezegenin olacağı konuşuluyor ve altmış beş gigabayt burada az gibi geldi. Ama tabii ki de oyunu oynamadan göremeyeceğiz burada. Bunlar bin seksen p otuz F P S için gereken sistem gereksinimleriydi. Aynı zamanda tavsiye edilenleri sizlere söylemek istiyorum. Bunlar da bin seksen p altmış F P S için, yani yüksek kalitede olacak bunlar da. GeForce R T X üç bin altmış Ti sekiz gigabayt tavsiye ediyor ekran kartı konusunda. Bu R T X'ten yani Nvidia'dan gelen bir şey ve A M D'de de R X altı bin yedi yüz on iki gigabayt tavsiye edilmiş. İşlemci konusunda ise Intel'in i beşin onuncu neslinden on bin dört yüz tavsiye edilmiş işlemci konusunda ve A M D konusunda ise Ryzen beşten beş bin altı yüz X T tavsiye edilmiş. İdare eder gibi geldi bana. Sanki Intel'de biraz eski gibi geldi i beş olmasından dolayı. Ama tabii ki de burada baktığımız zaman üç bin altmışlar, üç bin altmış Ti'ler konuşuluyor. Burada bin seksen p altmış F P S için yüksek kalitede idare eder gibi geldi. Yine on altı gigabayt da RAM istiyor aynı zamanda. Şimdi iki K'ya ve Ultra'ya geleceğiz. Son zamanlarda oyunların, daha doğrusu yapımcıların iki K ve dört K konusunda portlarda da normal oyunlarda çevirdikleri zaman bunları iki K ve dört K çözünürlüklere optimizasyonda sıkıntı yaşadıklarını görüyorduk. Şimdi bunda da yani Star Wars Outlaws'ta da benzer bir şey olacak gibi geliyor. En azından optimizasyonla alakalı yama gelir gibi geliyor bana. Şimdi bin seksen p'den sonra iki K'da yani bin dört yüz kırk p altmış F P S içerisinde yüksek kalitede tavsiye edilen ekran kartı R T X dört bin yetmiş. Bu Nvidia konusunda. A M D'de ise R X altı bin sekiz yüz. on altı gigabayt tabii ki de. A M D'nin ekran kartları biraz daha yükseklerde, fazla depolama hafızasına sahip burada. İşlemci konusunda ise hala i beş yeniliyor burada. i beşte on bir bin altı yüz K, bu da en azından Intel'de tavsiye edilen işlemci iki K konusunda. A M D Ryzen içerisinde de Ryzen yedinin beş bin sekiz yüz X'i tavsiye ediliyor. Intel konusunda biraz takıldım burada. Bunu söylemem gerekiyor. Yani iki K için dört bin yetmiş istiyorsa dört bin yetmişte yani yüksek bir ekran kartı. Bakalım yani optimizasyon konusu iki K'da yine sıkıntı olacak gibi geldi bana. Ama Ray Tracing'de bunu halledebilirlerse ya da halletmişlerse onu bilemiyorum. En azından şu anlık, e, sadece görüntülerden gördüğümüz ve işte görselden yorumlamam bu şekilde olacak. iki K'da sıkıntı çıkabilir gibi geldi bana.
dört K altmış F P S'e gelelim Ultra içerisinde. Şimdi dört bin seksen istediğini söylemek istiyorum sizlere. on altı gigabayt tabii ki de. Yani yüksek ekran kartları hafızası gerekiyor bu tip şeylerde. Ne kadar ekran kartınız iyi de olmuş olsa hafıza konusu önemli burada. Nvidia'da bu şekilde. A M D'de ise R X yedi bin dokuz yüz var. Yani yirmi dört gigabayt R X, işte aradaki farkı anlıyorsunuz değil mi? Aşağı yukarı buradaki gigabaytların ve işte ekran kartlarının kalitesinin dört K'da bu kadar yüksek olması. E, bilmiyorum. E, yani dört K'da altmış F P S tabii ki de doğaldır diye düşünenler vardır ama optimizasyon konusu yeniden tekrarlıyorum. bin seksen p üstünde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi tavsiye edilen işlemciye gelelim. Intel'in i yedisinden on iki bin yedi yüz K tavsiye ediliyor. Bu da Intel konusunda. A M D'de ise Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X üç D olarak tavsiye edilen bir işlemci var burada. Her zaman olduğu gibi on altıda RAM var. Aynı zamanda altmış beş gigabayt da yer kapsıyor. Yani İlginç. Şimdi belki yeniden tekrarlıyorum üç beş defa ama kaç defa oyun yayınlandı dünyada hala bin seksen p üstündeki çözünürlüklerde bir optimizasyon sıkıntısı oluyor. Bunları düzeltmek için hiçbir firmada tavsiye edilen şeyleri yapmıyor ya da en azından bir şey yapmaya çalışmıyor. Bilemiyorum ama bakın yeniden tekrarlıyorum, burada görüntüleri görmedik iki K'da ve dört K içerisinde. Belki güzeldir, belki bilgisayarda biraz sıkıntılıdır. Konsolda açıyordur otuz F P S, altmış F P S. Onu bilemiyoruz ama tavsiye edilen görüntülerden ve tavsiye edilen içeriklerden bunu anlamış oldum ve e, görmüş oldum. Umarım sıkıntı olmaz frame rate konusunda. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz Star Wars Outlaws konusunda? Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.